Dizinin yeni bölümünde Nalan Sedat ile Canan'ın çocuklarının olacağını öğrenecektir. Yeni bölümde Nalan Sedat'ın ayrılma kararı alacaktır ve Hayri Nalan'a daha da yakın olmak isteyecektir. Diğer yandan Feride Hayri'ye karşı plan yapacaktır ve onu öldürmek isteyecektir. Selen Rafet ile karşı karşıya gelecektir ve evden ayrılma kararı alacaktır. Bunu öğrenen Huzo ise babasının yanında olup ona destek olacaktır. Camdaki Kız dizisini sevenler diziyi Kanal D'den izlemeyi unutmayınız. Hoşçakalın.